Biz yıllardır rakiplerimizin nasıl kazandığını biliyor muyuz? İnanılmaz derecede problem var. Değil mi? İnanılmaz derecede. Şimdi bu camianın başına gelen yönetimler ve başkanlar hepimizin bildiği, rakiplerimizin nasıl kazandığını, nasıl bildiğini hepimiz biliyoruz. Bunlar için bir çalışma yapıyorlar mı? Evet transfer, evet işte stat gelirleri, evet o, evet. Ama esas konu senin içinde yaşadığın coğrafyanın problemleri var. Bu problemlerin nasıl üstesinden gelirsin? Bu çok önemli ya. Bununla ilgili çalışma yapılıyor mu? Yapılması için zemin hazırlanıyor mu? Eğer biz bu sorulara cevap veremiyorsak bu döngü devam eder arkadaşlar. Bu döngü, bu Fenerbahçe'den de örnek verebilirsin buna. Ali Koç bir milyar euroya yakın para harcadı beş senede. Belki fazlası var. Galatasaray şampiyon oluyor, Beşiktaş şampiyon oluyor, Trabzon oluyor, Başakşehir oluyor. Fenerbahçe olamıyor. on senedir. Burada bir problem yok mu sen? Yani burada bazı şeylerin yanlış gittiğini görmek zorundasınız yöneticiler. Evet, Beşiktaş'ın, bakın Beşiktaş'ın kimseyle kıyaslanmayacak kadar kökleri ve gelenekleri var arkadaşlar. Bakın bazı şeyleri bilmiyormuş gibi yapıyorsunuz. Beşiktaş'ın olduğu yerde ağırlık vardır. Beşiktaş'ın kökleriyle, gelenekleriyle, tarihiyle zaten en büyük klasmanında. Dünya kulüpleri için de geçerli. Ama önemli olan bunun içine girip de ben bu kulübü yönetirim diyen insanların zihniyeti ve felsefesi, burayla ilgili sıkıntılar yaşanıyor zaman zaman.